Arkadaşlar dolaşım sistemi diyoruz. Dolaşım sisteminin 3 temel ögesi var. Kalp, damarlar ve kan sıvısından oluşuyor. Önce kalbi işleyeceğiz, sonra damarları, daha sonra kan dokuyu işleyip konuyu bu şekilde kapatacağız inşallah. Peki ne işe yarar dolaşım sistemi? Hücrelere besin ve oksijen iletir. Hücrede oluşan karbondioksit gibi zararlı maddeleri akciğerlere taşır. Akciğerdeki oksijeni hücrelere taşır. Aynı şekilde hücrelerin ürettiği boşaltım ürünlerini böbreğe taşır. Kısaca dolaşım sistemimiz taşıma işini yapar arkadaşlar. Solunum gazlarını taşır. Vücut savunmasında görev alır mesela. Akyuvarlarımız var. Bunlar mikropları yutarak vücut savunmasında görev alır. O zaman dolaşım sisteminin birinci ögesi kalp diyoruz. Oradan başlıyoruz. Evet, kalp. Buraya da başlık atmıştık. Tekrar silmişiz onu. Kalbin üzerine gidelim. Kalp, İnsan kalbi 4 odacıktan oluşuyor. 2 kulakçık, 2 karıncık var. Sırt üstü burada bir vatandaşın yattığını düşünün. Burası sol olur. Yani sizin şu sol elinizin geldiği yer sol. Böyle baktığınızda sağ elinizle işaretlediğiniz yer aslında sola tekabül eder. Sol tarafta temiz kan olur, sağ tarafta kirli kan olur. Üstte kulakçık olur, altta karıncık olur. Kulakçıkla karıncıkların arasında kapakçıklar var. Bakın sol ve sol karıncığın altında, sol kulakçıkla karıncığın altında biküspit ikili kapakçık var. Sağ kulakçıkla karıncığın arasında triküspit üçlü kapakçık var. Bunların görevi kulakçıklar kasılınca Emirhan, kulakçıklar kasılınca kanın aşağı akmasını sağlar karınca. Tek yönlü geçişi sağlar. Karıncayı kastığımızda geriye gitmesini önler. Bazen çocuklarda derler kalbi üfürüyormuş. Kalp kapakçıkları bozukmuş derler. Nasıl üfürür kalp? Karıncık kasıldığında kan geri kulakçığa kaçmaması lazım. Bu kapakçıklar bozuk olursa biraz da kulakçığa geri kaçar. Vücuda giden kanı azaltır. Bu da çocuğun işte kalp kapakçıklarının bozuk olduğunu ve üfürdüğünü söylerler. Belli bir yaştan sonra ameliyat edilerek düzeltilir veya gelişim esnasında kendiliğinden kapanır, düzelir. İnsan kalbi dıştan içe 3 tabakadan oluşur. Perikardiyum, miyokardiyum, endokardiyum. Perikardiyum en dış kısmındaki bağ dokudan oluşan kalbi koruyan sert tabaka. Altındaki miyokardiyum, miyom, kasların bulunduğu, kalp kasının bulunduğu tabakadır. Burada koroner damarlar var, kalbi besleyen, unutmayın arkadaşlar. Tıkanırsa kalp krizi olur, enfarktüs olur. Orada onu da anlatacağım. Endokardiyum kalbin içini döşeyen epitel örtü. Şimdi buradan kirli kanı götüren damar akciğer atar damarı. Atar damarlar temiz kan taşırken sadece akciğer atarı kirli kan taşır. Buradan göndeririz. Bunun içinde bir kapakçı var. Yarım ay kapakçığı. Buradan kan pompalandığında yukarı gider, geri kaçmasını önler. Aynı şekilde sol karıncıktaki temiz kanı da aorta göndeririz. Onun içinde de yarım ay kapakçıkları bulunur arkadaşlar. Peki bu aortla giden kan tekrar vücudu dolaşır gelir. Alt ana toplar damarda aşağıdaki kan, üst ana toplarla kafamızdaki kan tekrar sağ kulakçığa gelir. Buna büyük dolaşım dedik. Aortla başladık. Sol karıncıktan başladık. Burada bitirdik. Bir de küçük dolaşım var. Şuradan Kirli kanı sağ karıncıktan gönderip akciğere, akciğerde temizledikten sonra akciğer toplarıyla sol kulakçığa getirir. Buna da küçük kan dolaşımı deriz arkadaşlar. Kabaca bizim kalbimiz bu şekilde. Şu miyokardiyum tabakasındaki koroner damarı burada bir özetleyelim. Kalp enteresan bir organ. İçinde o kadar kan var. Kendini besleyemez arkadaşlar. Hep diğer organlarımızı beslerken içindeki kanı kullanamaz. Ama şu aortun bir kolu kalbi beslemek için kalbin içerisine yayılır. Onlar da koroner damar adını alır. Miyokardiyum tabakasında bulunur. Bu damarların içi tıkanırsa ya anjiyo yöntemiyle bunu açacağız ya da bypass ameliyatı yapacağız. Açık kalp ameliyatıyla şu yan tarafına yeni bir damar ekleyeceğiz ya da stent dediğimiz bir şey var. Böyle bir boş yüksük gibi bir şey koyarak bu ameliyatla çözülür. Damarın tıkanmasına kalp krizi diyoruz. Bunun bilimsel ismini sorarlarsa enfarktüs. Enfarktüs. Değil mi? Kalp krizi. Kalbin çalışması. Yeni başlığımız bu. Kalp otonom sinir sistemiyle kontrol edilir. Omurilik soğan tarafından istemsiz olarak çalışır. Önce sinirler uyarılır. Sağ kulakçıkta bir düğüm var. Sinatrial düğüm. SAT kısaca. Bunu uyarırız. Bunun uyarılmasıyla kulakçıklar kasılır, kan karıncıklara döner. Daha sonra atrioventriküler düğüm uyarılır. His demeti, Purkinje lifleri uyarılır. Karıncıklar kasılır. Kan akciğer ve vücuda pompalanır. Bunun sırasını isteyebilirler. 1. Sinirlerle sinatrial düğüm uyarılır. 2. Kulakçıklar kasılır. 3. Atrioventriküler düğüm uyarılır. 4. His demeti, Purkinje lifleri uyarılır. 5. Karıncıklar kasılır, kan vücuda pompalanır. Bunu sırasını unutmayalım. Peki kalbin kasılmasına biz ne diyeceğiz? Sistol. Gevşemezse diastol. Kalbin dakikadaki atım sayısına ne diyeceğiz? Nabız diyeceğiz. Normal bir insanda 70-80 arası, 70-90 arasında olur dakikada. Kulakçık kasılması 0-15 saniye, karıncıkların kasılması 0-30 saniye ve dinlenme 0-40 saniye. Toplamda bir kalbin atıp gevşemesi, bir sefer atıp gevşemesi 0,85 saniye sürüyor. Peki tansiyon dediğimiz olay kanın damar çeperine yaptığı basınca biz tansiyon diyoruz arkadaşlar. Karıncık kasıldığında oluşan tansiyona büyük tansiyon diyeceğiz. Karıncık gevşerken kulakçığın kasılmasıyla oluşana da küçük tansiyon deriz. 12-8 diyorlar hani aslında 120'ye 80 demek arkadaşlar. Peki son olarak kalbin çalışma hızına neler etki eder? Bak burada koşmaya başladığımızda sempatik faaliyet artar. Sempatik sinir faaliyetinin artması kalp atışını hızlandırır. Parasempatik yavaşlatır. Adrenalin, tiroksin hormonu hızlandırır. Korku, heyecan anında artıyor bunlar. Asetilkolin yavaşlatır. Kafein, tein, alkol, nikotin gibi maddeler kanda kalp atışını hızlandırır. Kandaki CO2'nin artması hızlandırır. O2'nin artması yavaşlatır. Bir de vücut ısısı artar, çocuk havale geçirme noktasına gelirse de arkadaşlar kalbin çalışma hızı artar. Böylece kalp hikayesini bitirdik. Dolaşım sisteminin bir diğer kısmı damarlar başlığını atıyoruz. Orada kaldık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Var mı sorusu olan? Yok. Eyvallah.